Aynı zamanda Eyüp Sultan Bayrampaşa tramvay hattı yapım çalışmalarına başlama töreninde de konuştu Ekrem İmamoğlu. Orada da şunu söyledi. Genel seçimler öncesinde de aslında biz bu ifadeyi çok duymuştuk. Engelleniyoruz diyor Ekrem Bey. İlçe başkanı iken büyükşehirden engellenmiştik. Şimdi Cumhurbaşkanlığından engelleniyoruz. Milletin lafını dinlemeyen benim makamım diyeni bu millet ne yapar? Yollar diyor. Millet sizi yollamadan gelin, belki adaletli bir yarışa girebilirsiniz dedi. Bu yapım çalışmalarına başlamada bugün konuştu.
Hala genel siyasete mesaj veriyor.
Dolayısıyla yine akıllara burada erken seçim geliyor tabii. Ve bu görüşme olduktan sonra konuştu aslında bu açıklamayı da. Hop hemen Tuğba da verdi. Onu hemen ben okuyayım isterseniz. Özür dilerim şöyle kalkarak. İmamoğlu'ndan engelleniyoruz çıkışı. Onayı olan bazı projeler var. Kaynağı bulmuşuz. Kaynağın imzasını bekliyoruz. Hala bir imza bekleniyor. İlçe belediyesi başkanı iken büyükşehirden engelleniyorduk. Şimdi bakanlık engeli, cumhurbaşkanı engeli. Millet işini bilir, milletin makamı olduğunu unutanı bu millet yollar ifadelerine yer veriyor. O görüşme sonrasında Kemal Bey'le görüştükten sonra da ilk açıklaması aslında yapım çalışmalarının başlama töreninde konuştu. Mehmet Müftüoğlu, ne dersiniz?
Tabii ki bu bir
Engelleniyor mu belediyeler? Çalışamıyor mu belediye?
ya öyle bir şey yok. Şimdi çalışmak isteyen çalışır.
Engelleniyoruz diyor ama hala imza bekliyoruz.
Bu bir siyasi bir manevra. İşte Sayın Kılıçdaroğlu'yla görüşmesi ve bir gün sonrasında da bir vatandaşın seslenişine o da olur şeklinde bir cevabı da yani Cumhurbaşkanlığı'yla ilgili bir mesajı da vardı orada.
Hı hı.
Aynı zamanda seçim mesajı veriyor, erken seçim mesajı veriyor.
Evet, öyle bir videomuz var, belki verebiliriz onu da.
Evet, bu şu anlama geliyor. Belli ki o zaman Ersan Hocam tabii ki dikkate almıyorum dedi o konuşmayı dedi. Kendine göre haklıdır ama Türkiye'de Türkiye'yi yönetmek için yola çıktıklarını iddia edenler kendilerini yönetme noktasında acziyete düşüyorlar. Asıl sıkıntı bu. Peki evet, vatandaş teveccüh etti ama sonrasında bakıyorsunuz hizmet yerine mazeret üretiyorsunuz. Bu hiç doğru değil. Siz bir makama talip oluyorsunuz. Millet size oy veriyor, göreve getiriyor.
Hı hı.
Ondan sonra diyorsunuz ki işte beni engelliyorlar, ben hizmet üretemiyorum. Şimdi İzmir çöplüğe döndü. İzmir'de de devlet mi engelliyor, hükümet mi engelliyor?
Hadi soralım onu. Ekrana da getirebilirsiniz o çöp yığınlarını. Ta yıllar
İstanbul genelinde bir konuşalım mı? Yani Ekrem Bey neyi engelleniyoruz derken işte ilçe başkanı iken ben büyükşehirden engellendim.
öncesinin,
Şimdi Cumhurbaşkanlığından, bakanlıktan engelleniyoruz diyor. Yani bunu şimdi söylemiyor. Daha önce de defaatle söyledi genel seçim öncesi.
ama nihayetinde yine de Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevini yürütüyor, yapıyor. Şimdi bugün metro açılışını yaparken söylüyor. Madem ki engellendiğini söylüyor, metro açılışlarını nasıl yapıyor? İşte şu an birçok yerde İstanbul'da trafik oluşuyor. Sebebi de işte yol çalışmaları. Engelleniyor mu? Engellenmiyor. Şimdi bekleyen imzalardan bahsediliyor. Şimdi o imzalar tabii ki atılmadı. Nedir bu imzalar? Belediyelerin borçlarının ödenmesi için Cumhurbaşkanlığından şey isteniyor. Hani onay isteniyor.
Kredi. Onay. Hı.
Yani bize destek olun, destek verin. Şimdi kamu malını israf edercesine bir takım harcamalar yapılıyorsa, bu harcamalarda engel teşkil edilmiyorsa, hiç hükümet engellemiyorsa, devlet engellemiyorsa, hizmette niye, neden engellesin? Burada bence çok büyük çelişki var. Siyasi manevra var, mağduriyet söz konusu. Yani mağduriyet rolüne bürünülüyor. Dolayısıyla bu çok inandırıcı değil. Tekrar ben geriye dönmek gerekirse, hani geriye derken yine bunu şeye bağlayacağım. Önümüzde adaylık noktasında kendilerini tamamen netleştirmek. Çünkü bugüne kadar Sayın Ekrem İmamoğlu ben Cumhurbaşkanı adayım ifadesini kullanmadı. Yani bu değilim de demedi ama ben Cumhurbaşkanı adayıyım ifadesini kullanmıyor.
Değilim de demedi.
Ama birileri bunu dillendiriyor, söylüyor ve bu şekilde yol yürüyor. Dolayısıyla bu söylemde bunun mağduriyetini ortaya koymak için ifade edilmiş bir cümle olarak görüyorum ben.
Peki. Erdal Bey, sizce İmamoğlu engelleniyor mu? Hem Cumhurbaşkanlığından hem Büyükşehir'den.
Yani şöyle ilk dönem, geçen dönem çok yakın takip ediyordum. Şöyle ediyordum. Gökhan Günaydın da benim çok yakın bir dostum, arkadaşım. O dönem burada koordinasyonla da ilgileniyordu İstanbul Büyükşehir'in. Yani ilk döneminde Ekrem Bey'in bahsediyorum. Çok örnekleriyle bize bunu bir vesileyle prezente etmiştir. Yani kamu bankalarında paraları olmasına rağmen teminat mektupları konusundaki problemler. İki, EBRD'den veya Avrupa Kalkınma Bankası'ndan alınan bir takım kredilerin, projelerle ilgili olanlarının imzada çok uzun süreler beklediği konusu çok aşikardır. Aynı şey Aziz Bey zamanında ben iyi hatırlarım.
Aziz Bey neredeyse hüngür hüngür ağlayacağı dönemler olmuştur bazı konularla ilgili. İşte metroya bulduğu kredilerin bir vesileyle onaylanmadı. Yani kendi buluyordu zaten kredileri. Öyle bir hazine ihtiyacı da hani hazine garantisine ihtiyaç olmasa yani AAA diye bir kredi notu vardı zaten. O yüzden dolayı da o kredi tahsisi yapıldı. Tam 19 ay boyunca imzada beklendi. Aynı örnekleri Bursa'nın veya diğer yerlerin aldıklarındaki sürelerle karşılaştırdığınızda çok net ortaya bir şey çıkıyordu. Yani bu ikilem zaten vardı. Bu dönem İstanbul Büyükşehir'i tekrar alıp hani üstüne bazı projelerle ilgili örnekler verdi kendisi.
Hı hı.
Dinledim ben gelirken yolda hani söylediği şeyleri. Bu konuda zorluklar olduğu konusu kesin ve net. Çünkü ben bunun prezentasyonlarını izledim hepsini tek tek. Yani bir yerde
Bir araya girebilir miyim?
Buyurun.
Mesela hani engellendi filan söyleniyor.
Hı hı.
Seçim öncesi mesela İstanbul'da birçok metro hatlarının Ulaştırma Bakanlığı tarafından yapılıp hizmete sokulduğuna şahitlik ettik. Şimdi bu dahi Ulaştırma Bakanlığı tarafından yapılmasına rağmen bu Büyükşehir Belediyesi'ne mal edildi. Ki sonrasında da zaten hizmet kimin hizmetine sunuldu?
yani o ayrıldı Mehmet Bey onlar hani U, M diye ayrılmasının nedeni bunu biz yaptık, onu siz yaptınız diye ayrıldılar.
İstanbulluların hizmetine sunuldu.
Bu da doğru bir şey değil.
Ama nihayetinde vatandaş o şekilde değerlendirmiyor.
Ama bunu şöyle demek istiyorum. Bunu aslında doğru değil zaten. Ben bunu kabul eden biri değilim. Bu normalde ama U ve M'nin ne olduğunu hepimiz biliyoruz.
Ya U ne diyen oluyordu bana.
Ulaştırma Bakanlığı meselesi, M de metro.
Metroyu arıyorlar. Hayır biliyorum, Ulaştırma Bakanı mu?
Şimdi buradaki temelde biraz önce hocam bir şeyler anlatıyordu.
Vatandaş ona bakmıyor.
Bakmıyor, kesinlikle bakmıyor.
Ya şimdi
Muhalefet ilgilensin diye.
hayır, 5 yıl boyunca Ekrem Bey paravanlar kapattı, metro inşaatı yapılıyormuş gibi gösterdi ya.
Bence muhalefet sadece ilgilenmesin. Hep mesele Hilmi Bey,
Bırakın Allah aşkına.
yani neyi o
Sonra ne çıktı? Paravanlar kalkınca?
Hiçbir şey yok.
ya yaptığı şeylerde hani bu bence hani haksızlık olur.
Hilmi Bey yapılanlar var ya.
Şimdi bunları böyle
Ya mutlaka
Hani
konuşmak çok çok
Yapılmıyor mu?
yok
haksızlık olur.
hiçbir şey yapmamıştı
ya
Çok
diyemeyiz tabii ki
Ersan Hoca
çok ciddi bir
ama hiçbir şey yapmadı diyemeyiz yani.
bakın yani hayır, kentsel dönüşümde ne yapıldı mesela İstanbul'un bir de
Mehmet Müftüoğlu en azından hiçbir şey yapmadı diyemeyiz dedi yani.
ya hayır bakın Hilmi Bey ondan değil.
ya zaten kendi rutinine yürüyen işler vardır, onlar yapılır yani.
Bakın şimdi ya size bir şey söyleyeceğim. Bugün
Ersan Hoca çok önemli bir şey söylemedi mi? Yani şeyde
hayır ben Ersan Hoca'nın söylediğine de bir şey söyleyeceğim. Bu memlekette diyelim ki 1940'lardan beri bir toprak reformu sorunu var. Doğru mu?
doğru.
Peki hiç kimse buna cesaret edip konuşuyor mu? Konuşmuyor. Neden ağalara, şıhlara, şeyhlere bütün Türkiye'nin bir tarafını yani teslim edilmiş de? Mesela Güneydoğu'da halkın ne kadar toprağı var hiç kimse soruyor mu bunu? Ne kadar var yani? Ayrıca Aleviler konusu
Toprağı işleyemiyor ki Güneydoğu'da, Doğu'da PKK terör örgütünün şeyi üzerinden.
ya şunu Hilmi Bey yukarıda yok. Yukarıda bakın.
Buradan nereye bağlarsınız konuyu?
Şimdi şunu demek istiyorum. Bir çözüm üretilecekse gerçekten demokrat bir mantıkla herkesin bunu konuşabilme ihtiyacı var. Yani hepimizin sadece PKK'nın çıkma nedeni de bu olma ihtimali olduğunu söylüyorum. Bakın.
Hangisi?